Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Deniz. Bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Biz de e, bugün de kardeşimin e, korteji vardı. Gelin bakalım. Demir nerede? Demir şurada. Demir. Bakmadım. Neyse gelin. Bugün yirmi üç Nisan arkadaşlar. Atatürk bugünü çocuklara armağan etti.
Yüksek sesle konuş, duyamıyorum.
Tamam. Bugün yirmi üç Nisan Atatürk bugünü çocuklara armağan etti. Bugün bizim günümüz bu yüzden. Bence çok güzel. Az önce de bandolar vardı. O da onu da yayınlayacağız. Haydi. Evet arkadaşlar, bando takımı çalmaya başladı. Yürümeye devam ediyoruz. Nereden? Sen kaldığından yürü, ben yandan yürüyeyim. Evet arkadaşlar, yürüyoruz. yirmi üç Nisan'dayız. Coşku çok büyük. Arkadaki bayrağı da çek. Arkadaki.